Selam tekrardan arkadaşlar. Şimdi kaldığımız göreve devam ediyoruz. Ölümsüzlük yolu mu diyeyim ben bu göreve, ne diyeyim, öyle bir şey diyeyim. Değişik bir yere gideceğiz belli. Bence buradan bir yukarı çıkmamız var çünkü bakın işaretlemişler yolları. Bilmem, bana öyle geldi. Oh.
This is extraordinary.
Çok değişik bir şey. Astronomik bir şey.
Let's see how this thing works. Looks like I can pull that into place.
Hmm. Şöyle çekebiliyorum gibi hissettim. Evet. Ve şunu da çekelim. Bir şeyler yapıyoruz ama durun bulacağım. Hı. Bu da biraz daha şu tarafa çekilsin. Ah! Evet. Şuradan sağdan yol var. Ah! Şurada yaptıklarımızın hepsi aslında yolumuzu bulmak içindi şuraya yani. Hmm. İleri ittiriyorum şunu da. Ama şunu alayım.
There's another lock on the other side.
Diğer tarafta da bir kilit var dedi. Hı. Şuraya gidelim bir. Bunun da kilidini buradan açmış oluyoruz. Evet.
Jacob's people were ahead of their time. Watch your step, Lara.
Hmm. Burada büyük bir yani şey var şu an, parkur var anladığım kadarıyla. Biz bir şuraya geçelim de. Aha. Aha. Buna çıkacağım.
Ah! Aa.
Patience, Lara.
Şunu atlayacağım.
Now!
Ah! Hı. Sonunda Allah'ım. Hmm. Olaya bakın. E şuna ya sonunda. Neymiş bu bakalım.
A codex. This one speaks of the advanced archery skills developed in Byzantium. Just got to make it to the top now.
Buraya böyle.
Bells.
Güzel de çıkılıyor.
The old city is close.
Bu zillerden şehrin yakın olduğunu anladı bizimki.
Lara, we're on the mountain above the glacier. Can you see Trinity?
Trinity'yi görüyor musun dedik.
Yes, they're beginning their operation.
Evet, operasyona başlıyorlar diyor.
I'm entering the old city now. Listen, Sophia, don't attack them too soon.
Bir de şimdi giriyoruz daha.
We'll give it some time. I'll contact you again soon.
Oh, nice. Bizi büyük bir... Ben bakın burayı böyle hızlı çıkmak için böyle böyle yapıyorum. Ne oluyor? Hmm. Neyce konuşuyorsunuz? Ya da hey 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 hey. <laughs> Neyce aşkısı bu?
Masaki. Oh, belliydi zaten. Aşağıda yol gördüm. Dedim biz kesin düşeceğiz aşağı. Mecbur bir yerlere geldik. Ay bunlar bir tık bana korkutucu geliyor. Oh. Of. Garanti bir boss'umuz var. Ya siz var ya bu işi biliyorsunuz ha. Şuraya hemen bir kamp yapalım. Aa, çok heyecanlı gidiyor. Fast Healer. Ha, hazır mısınız? Buradan gidiyorum. Nice, nice, nice. Ya boss'la kavga edeceğim gibi bir his doğuyor. Umarım beni üzmezler. Bu ne? Bu ne?
So many of them.
Şey bildiğin, biliyorsunuz değil mi onu? Yani ok atacaklar bir yere. Biz bu işin neresinde olacağız onu çok merak ediyorum. Allah!
Hmm. İnsan olduklarına eminiz. Evet, parmaklarını falan gördüm. Ah! Ay, korktum. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Bunlar da şey, e, anladığım kadarıyla sihirli bir şey falan mı bunlar ya? Öl artık. Arkadaşlar bunların şeyleri çok farklı. Ölüleri bunlar koruyucuları sanırım Divine Source'un ve inanılmaz değişik bir şeyleri var. Lootlamak değişik yani bunları.
Hı. Yandık. Yandık. Hadi. Geçtik. Oraya geçtik yani en azından. Hı, bir yol açıldı. Şu yukarıları bir lootlayalım. Hı. Bunlar benim e, canımın iyileşmesine yardımcı oluyor.
We have told the
Şuradan bakın alırsınız siz de arkadaşlar. Mongolian biri çevirebiliyormuşum artık.
This is...
Translate'im gelişti. Ha. Böyle bir challenge var. Şunları patlatmamızı istiyor oyun. Ha. Find a way into the lost city of Ketash. Ketash'ta bir yol bulalım.
Evet, biliyordum kırılacağını oranın. Oh. The Lost City.
Lara! They're going to break through the ice any minute.
Do you think you can stop them?
Hmm.
The best we can do is buy you some time. I'll see you on the other side.
The Chamber of Souls. The Divine Source has to be there.
Ruhların odası. Ne, resmen kayıp şehirdeyiz. Biz burayı çok aramıştık ilk oyundan beri.
Looks like the way into the city center is through that gate.
Sonunda gelebildik yani. The Frozen City. Evet, şimdi buradan devamını arkadaşlar bir sonraki görevde yapayım diyorum.
I don't know what I expect him to be like.
Böylelikle oyunu şey yapmış oluruz yani soğutmuş oluruz.
But Jacob, human.
Arkadaşlar bundan sonrakini donmuş şehir olarak bir sonraki videomuzda işleyelim. Şimdilik bu kadar. Ee, çünkü büyük bir görev olacak. İki görevi birleştirmeyelim gerekirse. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya geçmeyi sakın unutmayın. Bye bye.